Hisse senedi bir yatırım aracı. Hisse senediyle biz şirketlere ortak oluyoruz. Dolar aldığımız zaman Amerika'ya faizsiz borç vermiş oluyoruz. Euro aldığımız zaman da Avrupa Birliği'ne faizsiz olarak borç vermiş oluyoruz. Altın ticareti, dünyada altın ticareti Yahudi milyarder, dolar milyarderi, dünyanın en zengin ailelerinden Rothschild, yani Kırmızı Kalkan soyadları Rothschild ailesine yardımcı oluyoruz. Çünkü İngiltere'de yaşıyor bu aile. Kolları da bir Almanya'da, Amerika'da, Avusturya'da, Belçika'da da bunların şirketleri var. Bunlar dünyadaki altın arzını belirleyebiliyorlar. Yani Güney Afrika'daki madenlerinden çıkardıkları altını azalttıkları anda dünyada altın fiyatları yükselmeye başlıyor. Piyasaya sürülen altını azalttıkları anda altın fiyatları yükseliyor. 2010 yıllarda, yani bundan 13 sene önce altın 1200 dolardı. 1200 dolarlık onsu, bir ons altın 31 gram. 1200 dolarlık altını bir yılda, bir buçuk yılda 1900 dolara yükselttiler. Bütün insanlar altın uçtu, altın kaçtı, altın bizi köşe yapacak diye altına saldırdı ve altın 1900 dolar oldu. Daha sonra 1900 dolardan altını yeniden 1200 dolar seviyesine indirdiler. %50 soygun. 2020 yılında başlayan sahte salgında, sahte pandemide planlı laboratuvar ortamında üretilen COVID adı verilen virüsle, COVID-19 virüsüyle dünyada yeni bir kriz başlattılar. Çeşitli deneyleri yapmak için insanları eve kapattılar. İşte psikolojik sorunlar artsın, hem psikolojik ilaçları kullansınlar diye. Ondan sonra ülkelerin üretim sistemleri, zincirleri kopsun. Yani ülkeler üretemez olsun, köylü tarlasına gidemesin, öğretmen okuluna gidemesin. Böyle toplumları bir karmaşa, kaos içine soktular. Kaos. Kaos planı uyguladılar. O dönemde Türk borsası %50 değer kaybetti kısa sürede. Altın aniden 1200 dolarlardan 2060 dolara yükseltildi ve bizim bilgisiz, saf insanlarımız tekrar altına hücum ettiler ve altın tekrar 1500 dolara düşürdüler. Şimdilerde ise altın 1910 dolarlarda. Özet, 10 yıl önce parasını dolara çevirsin bir kişi, 1000 dolarlık altın alsın.
1 gram altın o zaman 57 dolardı 10 sene önce. Şu anda da 57-58 dolar. 10 yıl önce altın alan bir adamın hala 1000 doları var. Amerika'da 10 yıllık enflasyon %30 olduğu için 10 yıl önce 1000 dolarıyla 1000 tane yumurta alan bir adam şimdi 700 tane alıyor. 1000 tane ekmek alan bir adam şu anda 700 tane ekmek alabiliyor. 1000 tane şişe süt alan bir adam şu anda 700 süt alabiliyor. Yani parası dolar cinsinden tuttuğu parada %30 değer kaybetti. Buraya geçiyorum. Altın kesinlikle bir yatırım aracı değildir. Saklama aracıdır. Değer saklama aracıdır. Kara para aklamak isteyenlerin filan çok sevdiği bir yatırım aracıdır. Finansal yatırım araçlarını bilmeyen, borsayı bilmeyen, bilgisiz insanların, yani tembel insanların, öğrenmek istemeyen insanların yatırım aracıdır. Ben altını hiçbir şekilde tercih etmedim. Hiçbir şekilde altın almadım. Gümüş de almadım. Aynı, o da aynı Yahudi oyunudur. Döviz de aynıdır. Borsada sağlam şirketleri aldığımız zaman biz yeterli, yeterince tatmin edici kazançlar elde edebiliyoruz. Peki iyi hisse nasıl seçilir? Onu önce bir anlatmaya çalışayım. Mesela Türk Hava Yolları'nın ekranını açtım. Türk Hava Yolları'nın şu anki fiyatı 130 liraymış. Son bir aydaki işlem aralığı 129 ile 100, pardon, son bir yıldaki işlem aralığı 23 lirayla 156 lira arasıymış. Fiyat aralığı işte son bir aydır yerinde sayıyor. Çok değer kaybetmedi. Ortalama işlem hacmi 4,5 milyar seviyesinde. Piyasa değeri 181 milyar. Fiyat kazanç oranı 4,49. Fiyat kazanç oranı 1 ile 12 arası olan şirketler bizim için makul, alınabilir, kazandıran şirkettir. Türk Hava Yolları böyle sağlam bir şirket. Şişe Cam'a geliyoruz. Şişe Cam arkadaşlar 37 lira. İşte görüyorsunuz FK değeri 6.27, son derece sağlam bir şirket. Alınabilir. C hisse başına kar, temettü ortalaması, son temettü gelir oran beklentisi %5 temettü verecek. Şirketin haftalık kazancı, aylık kazancı, yıllık kazancı, bunları hepsini biz baktığımızda şirket ortak olunmaya layık bir şirket olarak duruyor.
İş menkul değerler 51 lira diye 52 lira günlük. FK'sı 4.29. Piyasa değeri 18 milyar. Günlük ortalama işlem hacmi 55 milyon. Son 4 çeyrek hisse başı kar 12.2 TL. Son derece makul, son derece tatmin edici kazançlar sağlayan, insanı üzmeyen, alınabilir, ortak olunabilir bir şirket olarak görünüyor. Bu şekilde şirketleri inceleyebiliyoruz. Yani FK değerine bakarak, piyasa defter değerine bakarak, bakın Tüpraş'ın FK'sı 6.14, piyasa defter değeri 3.35 alınabilir, ortak olabilir. İsmen 4.31, 2.74 alınabilir. Türk Hava Yolları 4.49, piyasa defter değeri 1 alınabilir. Şişecam 6.29, 2. Yapı Kredi Bankası 1.82, 0.63. Son derece ucuz fiyatı. Aksen alınabilir. FK 12'ye kadar yolu var. Konka alınabilir. Alka alınabilir. Tukaş yine öyle. Buçim öyle. Turkas öyle. Fiyat kazanç oranı yüksek hisseleri almıyoruz. Onlar bize kar ettirmiyor. Strese sokuyor. Bakın Aksa FK'sı 10.21 ama piyasa defter değeri 5.58. Biraz isteksiz yani bunu alma noktasında. Bakın Yunsa piyasa defter değeri 7.99. Alırken biraz tedirgin oluruz bunlardan. Borsada hiçbir şekilde zarar söz konusu olmaz. Kredi kullananlar zarar eder borsada. Günlük al-sat yapanlar zarar eder. Ondan sonra şu anda endeks 2 Şubat itibariyle 4618'lerde %2 aşağıdayız. Yine bir panik oluşturuyorlar. Borsada herhangi bir şekilde bir olumsuz haber yok. Borsada insanlar 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl beklediklerinde çok makul kazançlar elde edebilirler. Evet, bugünkü sohbetimiz bu kadar.